Güzel bir yer.
Evet, dekorasyonu güzelmiş. Ne işi var bunun burada?
Karsu işte beraber yemek yeriz diye geldik ya.
Bir de yanında birini getirmiş.
Ha evet, arkadaşını getirmiş.
Ben niye senin aklına uydum ki? Ben niye buraya geldim ki?
Ya bir yemek yer döneriz ya, bir şey yok tamam.
Peki sen istedin. Geç.
Geçtim. Merhaba Bülent.
Merhaba.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Gel canım, gel. Ayakta kalma. Karsu.
Merhaba.
Arkadaşım Bülent.
Memnun oldum.
Memnun oldum Karsu.
Karsu gel sen benim yanıma otur.
Geleyim bakalım.
Nasılsın canım?
İyiyim, sen nasılsın?
Özledim.
Bu arada ben size kendimle ilgili birkaç bilgi vereyim. Zaman kaybetmeyelim. Benim 3 tane çocuğum var. Bir kitapçıda çalışıyorum. 2 kere aldatıldım. Çok kısa bir süre içinde. Evet. Anneme göre bu aldatılmalarımın sebebi yeterince kendime bakmıyor olmam, yeterince frapan olmamam onun gibi. Uzun süredir küs olduğum ablam Irmak da belli ki bu duruma birazcık üzülmüş ve hemen böyle bir yemek organize etmiş. Siz o yüzden şu anda böyle karşımda oturuyorsunuz. Hani merak ediyorsanız hemen o merakınızı gidereyim diye dedim.
Karsucuğum ne alakası var ya? Öyle değişiklik olsun diye yemeğe geldik işte.
Evet. Şu anda belli ki size bir ayıp yaptığımı, ayıp ettiğimi düşünüyorlar.
Yo hayır.
Oysa ki ben açıkçası bana yapılan ayıpları düşünüyorum bu kısa süre içinde. Çünkü ben bir şey söylemedikçe herkes kendine bir şey söyleme hakkını buluyor ve ben artık buna çok gıcık oluyorum. Evet. Muhtemelen şimdi biraz bana üzülüyorlar da. Yani haksız da değiller tabii düşününce. Neden? Çünkü aldatıldım. Bir değil iki kere aldatıldım. Ya ikincisi, sonuncusu daha dün gece oldu. Evet, sevgilimle eski görümcem evlendiler. Enteresan ve şok ediciydi biraz hepimiz için. Öyle değil mi? Hepimiz için şok ediciydi. <laughs> Ama ben şunu düşünüyorum. Biz neden aldatılan kişiye üzülüyoruz? Neden aldatılan kişi mağdur oluyor? Yani aslında biz aldatan kişiye odaklansak ve o kişinin neden bu aldatma eylemini yaptığını anlayabilsek o zaman ortada aldatmak diye bir şey olmayacak.
Ben aldatılmanın bir mağduriyet olduğunu düşünmüyorum.
Tabii ki de eminim. O zaman neden buradayız ve neden telaşla beni biriyle tanıştırmak istiyorsunuz?
Eğer rahatsızlık verdiysem ben...
Hayır beyefendi, rahatsızlık veren siz değilsiniz.
Karsucuğum biz telaşa falan kapılmadık yani, sen yanlış anladın. Ben öyle hani ne bileyim seni düşündüğüm için böyle bir yemek yiyelim istedim. Ne telaşı?
Sipariş verelim mi?
Evet verelim.
Pardon. Menü alabilir miyiz?
Acıktım ben de.